Bakın ezikler, kendime bisiklet aldım.
Biz ne yapalım? Niye hava atıyorsun?
Fakirler, siz alamadığınız için size gösteriyorum.
Ay sanki senin bisikletine çok ihtiyacımız vardı.
Ya çok güzelmiş Yusuf abi. Beni de bindirir misin?
O bindirmeyeceğim. Git annene söyle, annen sana alsın.
Abartma sen de.
Hadi lan pis Galatasaraylı.
Galatasaray laf söyledi. Saldırın lan.
Ya bisikletim gitti ya.
Oğlum ne oldu lan?
Bisikletimi çaldılar pis Galatasaray.
Pis Galatasaray. Ne alaka oğlum? Kim aldı bisikletini? Doğru söyle, doğru anlat.
Kelebek abla bir, bir grup Galatasaray üstüme sataştı. Sonra sonra da bisikletimi kaçırdılar.
Öyle mi? Saldırdılar bir de bisikletini mi aldılar? Hadi gel gidelim koş.
Değil sıra bizde.
Aa Kelebek abla bisikletim burada.
İn bakayım aşağı çabuk. Çocuğun niye bisikletini alıyorsunuz?
Bize ezikledi ve takımıza laf attı.
Yo yalan atmayın, siz bana ilk, ilk laf attınız.
Yalan söyleme lan, Galatasaray'a laf atmadın mı lan? En büyük Beşiktaş. Ben Beşiktaşlıyım.
En büyük Fenerbahçe.
En büyük Galatasaray.
Bence de en büyük Beşiktaş. Bence de en büyük Fenerbahçe.
Hayır, bence en büyük Fener.
En büyük Beşiktaş. En büyük Beşiktaş.
Bu ne lan? Allah Allah, derbi maçına döndürdünüz buraya. Arkadaşlar en büyük takım hangisi yorumlarda yazın.